Kızılcık Şerbeti'nin tahtı sallandı, ekranın yeni yıldızı ışıl ışıl parladı. Reyting tablosunda taşlar yerinden oynadı. Ekran savaşının en çok konuşulan gecesinde uzun yılların eskimeyen klasiği Arka Sokaklar yine ipi göğüslerken Kızılcık Şerbeti zirveden uzaklaşmaya başladı. Fakat seyircinin gönlündeki tahtını hala kolay kolay bırakmayacağı belli.
Ekranların yeni bombası Taşacak Bu Deniz ilk bölümüyle adeta fırtına gibi esti. Kimsenin bu kadar güçlü bir açılış beklemediği dizi, izleyiciyi bir anda kendine çekti. Total grubunda alt sıralardan girmesine rağmen AB ve ABZ1'de üst sıralara tırmanarak ben geldim dedi. Anlatımıyla, temposuyla ve genç kadrosuyla dikkatleri üzerine çekerken, televizyon dünyasında yeni bir soluk olacağının sinyalini verdi.
Kızılcık Şerbeti cephesinde ise durum biraz karışık. Sezon başında tartışmalarla gündeme gelen hikaye, reytinglerde küçük küçük kayıplar yaşasa da AB ve ABZ1 kategorilerinde hala açık ara önde. Yani dizinin kemik bir izleyici kitlesi var ve bu kitle kolay kolay pes edecek gibi görünmüyor. Ancak Total grubunda Arka Sokaklar'ın istikrarına yetişmek her zamanki gibi kolay olmadı.
Arka Sokaklar ise tam bir ekran fenomeni. 20 sezonu geride bırakmasına rağmen hala ilk sırada kalmayı başarıyor. Sanki yıllar geçmiyor, her hafta aynı enerjiyle seyirciyi ekran başına toplamaya devam ediyor. Bu kadar uzun süredir yayında olup hala zirvede kalmak gerçekten televizyon tarihine geçecek bir başarı. Öte yandan Aşk ve Gözyaşı kan kaybetmeye devam ediyor. İlk haftalardaki ilgiyi sürdüremeyen dizi hem totalde hem de diğer gruplarda birkaç sıra geriledi. Hikayedeki durağanlık ve karakterlerdeki kimya eksikliği izleyicinin ilgisini azaltmış gibi duruyor. Sonuç mu? Arka Sokaklar yine bildiğini okuyor, Kızılcık Şerbeti direniyor, Taşacak Bu Deniz yükseliyor, Aşk ve Gözyaşı ise düşüşte. Yani televizyon dünyasında dengeler yeniden kuruluyor ve her hafta tablo değişmeye devam edecek gibi görünüyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.